Özgür arkadaşım Çağatay'ın doğum günü bugün, rica etsem doğum günü kutlar mısın?
Hayırdır? Bana bir flame atılıyor.
Emirhan Aygül Duygu'yu sevdiğimi sö- söylerim. Duygu'yu seviyormuş derim. Tamam kardeşim.
Çağatay kardeşim doğum günün kutlu olsun nice senelere. Allah sevdiğinle mutlu uzun. Teo olarak okunuyor. Teo. Aynen bak doğrusu buymuş. Bence de çok mantıklı geldi Teo.
Tamam kardeşim.
Aha. Tık.
Haydi.
Tık.
Haydi.
Tık.
Haydi.
Bir düşman kaldı.
Bunu da çalın beyler, hiç sorun yok. Ananı sikeyim, orospu çocuğu albümden çıktı abi.
Tamam kardeşim.
Sızdım. Hiç şansı yok. Sinan Engin. <laughs> Sinan Engin şakası yapmayın. Zaafım var.
Tamam kardeşim.
A çık kanka, A. A! Ananın ama. A arkası biri, A arkası biri. İkizi.
E'ni kullanma kanka.
Yok be ya.
Direkt insta kullan.
üç, iki. <laughs> Bak kanks.